Bugün size kısaca NLP'den bahsetmek istiyorum. NLP'yi açıklamak gerekirse aslında duyu ve dil programlamasıdır. Halk dilinde sinir programlaması ya da sistemi olarak bilinir. NLP'de biz aslında birçok noktada çözüm üzerine aslında odaklanıyor ve sevgili danışanlarımızda da bu odaklanmanın üzerinden inanılmaz derecede faydalar sağlatabilir ve günümüzdeki hayata onu daha iyi entegre edebiliyoruz. NLP, genel anlamda NLP adına bize gelen kişiler günlük hayatlarında fobisel yetileri olan kişilerdir. Yeti nedir mesela? İyi olan yönlerden ziyade kötü olan yönlerdir. Örnek veriyorum, kişinin kedi fobisi ya da köpek fobisi, alkole karşı bağımlılığı ya da genel anlamda aşırı agresif davranması, sosyal aktivitelere girememesi ya da bu sosyal aktivitelerde herhangi bir eylemde bulunamaması gibi. Yani biz fobisel adı altında toplumsal kişinin bilinçaltında aslında tortu oluşturan her şeyin üzerine gidiyoruz. Ve bütün danışmanlarım da genel olarak bu faydayı ve yararı alabiliyorlar bizden. NLP bir bilinçaltı düşünme sistematiği olduğu için olumsuz olan her şeyi aslında olumluya çevirebiliyor. Ergen olan ya da çocukluktan gelen, hatta 50 yaşına kadar, 60 yaşına kadar, belki daha fazlası <laughs> yaşlardaki, Allah herkese sağlık versin, tabii ki uzun ömürler versin. O yaşa kadar herkese hitap edebiliyoruz. Bunun bir yaş sınırlaması yok yani. Elbette iş hayatında da bir sürü kişinin bilinçaltında belli eylemler olabiliyor. Mutsuz bir işte mesela, öfkeli bir patron ya da çok tenzih ederek öfkeli bir müdürle çalışıyorsa, kişinin çalışma isteği ya da başarma azmi de tabii ki ortadan kalkabiliyor. Ama bunun dışında aslında şunu söylemem gerekli. Mesela kişi uzun süre aynı yerde de kalamıyor olabilir. Belli bir temasta ya da dışarıda, daha açık havada ya da farklı noktalarda da bilinçaltı bazı kayıpları olabiliyor kişinin. Tabii ki bu noktada iş hayatında da yardımcı olabiliyoruz. NLP kişinin kendi bilinçaltındaki eksik yönlerini görmesidir. Buradaki en önemli unsur kişinin kendini keşfetmesi, kişinin eksiklerini görmesi, kişinin kendiyle alakalı aslında eksik gördüğü yönleri tamamlaması. O yüzden bunu net olarak böyle yanıtlayabilirim. İleriye dönük tekrardan aynı şeyin tekrar bilinçaltına nüksetmesi gerekiyor. Yani bunu bilinçaltında tekrar yaşaması gerekiyor. O yüzden dolayı aslında kesinlikle yenilenemez. NLP zaten nörolingüistik, yani bilinçaltı demek. Aynı şiddeti ya da aynı acıyı aynı şekilde yaşayamayız biz.
Örnek veriyorum, yanık acısına acıyan bir işçiyi düşünelim. Tekrar tekrar bu işçi yaptığı işten ya da meslekten dolayı tekrar yanık izine maruz kalıyor ya da cildi yanıyor. Aynı acı elbette aynı şekilde olmaz. Şöyle düşünün, küçükken hücreler ne şekilde yenilenir ya da orta yaşta bir bireyin hücreleri ne şekilde yenilenir? Elbette orta yaşta o daha şiddetli bir travmaya sebep olabilir. Eğitim elbette verebiliyorum bu tarz durumlarda ve aynı benden gördüğüm eğitimi başkalarında da danışanım uygulayabiliyor bu eğitimle. Fakat ben kısa eğitimlere aslında hep karşı olmuşumdur. Örnek veriyorum, işte bazen bir kişi bir eğitimini 5 yılda tamamlayabiliyor algı olarak. Bazı kişilerse 10 yılını verebiliyor aynı alanda. Ben hep danışanlarıma bu eğitimi verirken lütfen bilmediğiniz ya da yardımcı olamayacağınız hiçbir konunun altına girmeyin diyorum. Bazen ilişki fobilerimiz de olabiliyor bizim. Örnek veriyorum, güvensiz hareket etmek, güvenmemek kişiye, aşırı kıskançlık yapmak ya da işte çok daha fazla ilgi, alaka beklemek gibi ilişkide fobisel şeyler de oluşabiliyor. NLP bunlara da yarıyor aslında. Bunların da düzeltilmesine de aslında yarıyor NLP. Ben her şeyde olduğu gibi eğer ki bir NLP almak istiyorsanız birinden mutlaka ilk önce aldığı sertifikaları görmeleri taraftarı, yani öncelikle. Neden? Çünkü artık günümüzde 2 aylık eğitimle ben NLP'ciyim ya da kişisel gelişimciyim ya da uzman koçum diyen o kadar çok örnek görüyoruz ki. İşte insanlara faydalı olmak adı altında ya da bir yerden gerçekten yararlanabilmek adı altında o kurumun mutlaka belgelerini görmelerini tavsiye ediyorum. Her şeyin tabanı evet NLP'den başlıyor. Diğerleri sonrasında gelebilecek şeyler. Ama bilinçaltı sistematiğini çözmeden diğerleri asla gelmez. Kişinin kendini en iyi şekilde tanımasıdır NLP bakın. Kişi NLP'de ilk önce kendisini, sonra arkadaşlarını, sonra ilişkisini, eşini ve daha sonra tüm bu sistemi çözer. Günümüzde bilinçaltı deyip geçmememiz gereken çok şey var. Bu bizim mutluluğumuzu, öfkelerimizi, sağlığımızı, başarımızı, her şeyi tespit eden değerdir. Sevgili ekran başındaki dostlara sadece diyebileceğim şey, kendinizi tanımadan önce mutlaka bilinçaltı kodlamalarınızı tanıyın ve algılayın.